Şimdi dört milyon iki yüz elli bin olarak kendileri açıklamak durumunda kaldılar. Bu gerçekten eğitimde raporlarımızda duyurmuştuk. Hem de bakanlığa çağrımızdı. Hem internet altyapısı açısından daha önce var eğitimde öğrenci yoksa ek dersini ödemeyiz gibi tuhaf bir eğitimcileri itibarsızlaştıran ve eğitimi gericileştiren bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Ve bu ayki raporumuzu size Duygu e, Taner arkadaşımız özetleyecek. E, bizler raporu e,
Miştir. Özellikle düşük gelirli, yoksul aile çocukları ile mevsimlik tarım işçiliği yapan çocuklar normal koşullarda bile eğitim olanaklarından yeterince yararlanamazken, uzaktan eğitim ile birlikte her çocuğun ulaşabileceği bilgisayar, internet gibi teknolojik araçların olmaması, çocukları eğitim sisteminden dışlanmalarına yol açmış, daha da derinleştirmiştir, derinleşmiştir. Kalabalık hanelerde yaşayan çocukların ne kadarının televizyona ve internete erişebileceği tartışmalıdır. Özellikle yoksul ve kırsal bölgelerde ve köy okullarındaki iletişime geçtiğimiz öğretmenlerin önemli bölümü öğrencilerin yarısından fazlasının E B A'ya erişemediğini ifade etmiş ve bu durumun kendilerini çaresizliğe ittiğini belirtmiş. Açıklanan tam kapanma kararıyla on yedi Mayıs'tan sonra tüm kademelerde yeniden yüz yüze eğitime geçebilmek için mevcut aşılama ve randevu sayılarıyla yetinilmeyeceği ortadadır. Tüm eğitim bileşenleri, bileşenleri aşılanmalı ve zamanı geldiğinde ikinci dozları yapılmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi bir Covid on dokuz kapsamında esnek çalışmaya ilişkin usul ve esaslarda on altı yaş altı çocuğu, on yaş altı çocuğu bulunan kadın personel idari, idari izni sayılacağı belirtilmiştir. Ancak yerelde bazı okul müdürleri ve kurumlar bu esaslara aykırı hareket ederek on yaş altı çocuğu bulunan kadın personellere idari izin vermemektedir. Değil, çözümün bir parçası olmanın mücadelesini vereceğiz şiarıyla halen alınmamış tedbirlerin bir kez daha hatırlatarak tarihe not düşüyor ve bu tedbirlerin ivedilikle hayata geçirilmesi gerektiğini belirtiyoruz. on yedi Mayıs'tan sonra tüm kademelerde yüz yüze eğitimin sağlıklı ve güvenli biçimde yapılabilmesi için aşı dahil tüm önlemler alınmalı, uzaktan eğitim uygulamalarını kalıcı hale getirmek yerine eğitime erişim başta olmak üzere yıllardır eğitimin çözüm bekleyen temel sorunlarına, eşitsizliklere, adaletsizliklere yoğunlaşmalı, kalıcı çözümler üretilmelidir.